Adam mı lan o?
Oradayım.
Yok değilmiş.
Adam mı? Nerede?
Yok yok adam değil. Attım kanka.
Aldım.
Adam.
Ya bu oyunda modlu sniperlar var. Onların mermileri aşırı nadir. Şey gibi düşün. 7.62
5.45 39 mu?
yok yok 7.52 92 diye bir mermi çıkarmışlar adamlar.
Gel lan gel. Ağzına köyden ayrılan evler. Onu gömdük ya o dün değil evvelsi gün.
Hı hı.
Onun içinde kodlog var. Yani bir tane en azından şu an bayrak dikemiyorsak.
Tamam. Ama şöyle flag olmayınca yerleştiremiyorsun işte.
Evet. Flag'i nasıl yapacağız? Nasıl craft edeceğiz? Ya da bir yerden bulmamız mı gerekiyor şimdi?
Köylerde market var aynen oralardan bulmamız lazım. Sen gel orada işin yoksa gidelim.
Ben flag bulayım o zaman.
Abi market olan köylere git. Herhangi bir tane flag bul.
Tamam bakıyorum.
Şekli önemli değil.
Server'da bir tane büyük ada var ya şu haritada. Denizden. Aha. Orada da biz Discord'dan şey yapıyorduk. Randevu belirliyorduk.
Piyoner buldum lan. Piyoner ne?
Sniper.
İyi mi?
Yani idare eder.
Şeyden iyi mi? Roger'dan.
CZ'ye benziyor ama CZ'nin birkaç metre daha uzağını mermiyi fırlatabiliyor.
Abi sessiz girin ya.
Ben pistolü bilerek alıyorum lan.
Scorpion vereyim mi aslanım?
Elimde bir şey gözükmesin diye.
Ver ver.
Al bakayım. Mermin de var. Mermi vereyim mi yedek? Ver şimdi.
Ver abi.
Kimse görmüyor ama.
380 ACP.
Aynen aynen. Tamam.
Ben tüccarı bulamadım lan. Tüccar nerede?
Aşağıda mağara gibi. Yer altında. Bekle göstereceğim. Gelmek üzereyim. Gel.
Ben metal binaya geldim de göremedim.
Gel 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 gel. Aşağıda birileri olabilir bu arada.
Ha buradan. Benim anlamadım. Benim envanterim niye açılmıyor ya?
Adam var lan. Adam var adam var.
Nerede?
Nerede?
Dışarıda.
Tamam kapıda biz bekleyeceğiz bu sefer. Siz ikiniz nişan alın.
Tamam.
Ben bakıyorum şu anda. Beni
Geliyor.
Kanka biri geldi.
oyundan attı amına. Beni oyundan attı.
Geliyor.
Beni oyundan attı.
Üstümüzde şu an. Geliyor. Geldi. Amına koyduk onun.
Tabii efendim.
Öldü mü?
Ölmedi.
Yok.
Kanıyor bayağı.
Beni de kanattı.
Galiba.
İlk beni gördü. Bana ateş etti.
Beni göremedi.
Ben bandajlıyorum kendimi.
Bandajla. İstersen arkama geç.
Beni oyundan attı beyler.
Sen istersen çatışma bittikten sonra gel kanka. Bir sargı.
Abo beyler oradan çıkın.
Niye?
Ben Black Market'in dışında doğdum çünkü.
Evet adam biz çıkamıyoruz.
Adam var da bir baksana sağa sola. Adam çıkmış mı gitmiş mi?
Git bir bak, git bir bak. Arabaya bindi mi git bir bak.
Takip et ona göre çıkalım.
Evin etrafında bir yerde olması lazım o.
Bir saniye abi ben geliyorum.
Mavi kamuflaj pantolon var. Yeşil kamuflaj pantolon var.
Silahım da yok ki amına.
Ne yapıyor?
Geliyorum abi bir dakika. Black Market nerede ya?
Gösterme kendini ha. Ses yapma.
Bakıyorum abi bir dakika bekleyin. Tetikte olun siz.
Biz kapıyı koruyoruz şu an.
Kanka kimse yok gibi. Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Yok yok hadi hadi çıkalım çıkalım koşun amına koyayım.
Hadi geldim.
Ne oldu lan? Bende drop oldu.
Gel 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 gel.
Abi çekiç aldım, kürek aldım, epoksi aldım, flag aldım.
Balta aldın mı?
Hayır.
Balta var bende.
Balta lazım. Şey lazım peki.
Balta var bende.
Bu bileyici var mı bize?
Var.
E tamam, bir sürü şeyler yaparız. Hadi eve.
Hadi gidelim.
Beyler 9 slot artı 6 slot saklayın. Muşamba ve metal plastinler var ya şu duvar yapmak için. Metal plastin tanesini 12 buçuğa alıyor.
Aha.
Muşambanın tanesini 8000'e alıyor.
Bu şambanın İngilizcesi ne?
Allah Allah.
Çok pahalıya alıyor onları.
Ben ondan kaç tane gördüm de almadım ya.
İşte al yani, ağırlık yapmıyor. Bir tek slotları bayağı kaplıyor. Üstüne zaten o metal şeyler 3 tane mi 4 tane stoklanıyor. Muşambadan da tam 4 tane stoklanıyor. Yani hızlı para kasabiliriz yani bu konuda.
Hı?
Var ya çok açıkta bir yerde base kuruyoruz ha. Biri şu dağa çıksa, dağdan sıksa, şu kayalıklardan sıkmaya başlasa. Tamam, savunmasına savunuruz ama şey yapamayız ya. Adını sen söyle. Oradan çıkartmazlar bizi.
Kafayı çıkaramayız. Geldik mi arkadaşlar?
Bayağı gülüyorum. Geldik geldik.
Evet güzel. Evim evim güzel evim.
Ben bayrağı attınız mı?
Ben attım işte. Kaldırma kaldı.
Tamam kaldırayım.
Kalır ben de dışarıdan bakayım bir.
Evet, Yüce İmparatorluğumuzu kurduk.
Çok mu gözüküyor lan?
Vay be.
Bu ebenin nikahı.
Bozkurt İmparatorluğu.
Benim ilk base'im bu arada beyler, onu söyleyeyim.
Kanka benim de ilk base'im. Bozkurt şey.
Burada mı ilk base'in?
Ne bu biliyor musun?
Claim territory.
Yok.
Aldım. You claim the new territory. Other survivors cannot build near you. And your base will persist longer while the flag is up.
Moruk bir şey uydurmaya çalışıyorum. İçine sıçtım.
Şimdi base bana geçti amına koyayım. Şimdi beyler,
Partiden
Hı.
sizi base'e yetkilendiriyorum, tamam mı? Abi şimdi kabul etmeniz lazım. Gelin buraya.
Nereden kabul edeceğiz?
Şunun üstüne. Accept yazıyor.
Tamam, join dedim ben.
Tamam, bir dakika.
Gelmiyor.
Şimdi Koray sen de kabul et.
Tamam.
Tamam. Tamamdır abi, güzel. Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun abi.
<laughs>
Tamam ben koyuyorum.
Şey burada.
Beğenmezseniz yerine dağıtırsınız.
Anahtarları alsana bunun içinden ya.
Aynen, anahtarlara gidelim ya birlikte. Yemekten sonra.
Tamam, şu anahtarları al da sen.
Dur.
Burada iki tane anahtar var kazın içinde.
Aldım abi. Kutu lazım olur bu arada. Kutu hem kutu 14 gün galiba.
Kutuyu alalım da ben şu an elimde tutamıyorum. Çünkü elimde su var yine söndürmüyor ya.
Küreğimiz de var. Tamam. Aa, ben fence kit'i yerleştirmem gerekiyor. Yerleştireyim hemen. Agalar kapıya dikkat edin.
Tamam, ben senin arkandayım valla.
Nasıl yani?
Kuruyor şu an. Bak, görüyor musun?
İnşallah düzgün olur amına.
Gözüküyor. Tam ortada inşallah olur yani diye düşünüyorum ben.
Kurdum.
Yine muşamba buldum. Bir 8000 var ruble bunun fiyatı.
Oo. Delicious.
Ahmet çok konuşamayacakmış. Herhalde biri var.
Kanka bana bir pet şişe ver de ben de bir su içeyim be.
O kapıların arkasına da bakmayı unutma.
Niye?
Ben giriyorum oyuna. Yakın mısınız?
Köydeyiz.
Şey bu arada Dimitri.
Hı.
Dimitri diyorum da senin adın ne?
Dimitri.
<clears throat> Gerçek adın mı?
Evet.
Bu hani metal istiyor dedik ya 20 tane.
Kaan şok.
Evet.
O zorunlu değil.
Ha.
Onu öğrendim. Modifikasyon yani güçlendirme o.
Ha anladım.
Şimdi biz metal koyunca
Güzel.
Bizim
güçlendirebiliyoruz mu sonra?
aynen aynen.
O zaman metal bulalım.
Yani bombalara dayanıklı ol. Vallahi biri geliyor vuruyorum ha. Hiç sormadan ha.
Ahmet Ahmet o.
Yok yok hiç şey yapmam sormam.
Gel gel gel. İlaç vereyim gel.
Kaçma lan.
At kanka.
Bak bu sonuncu verişim ha.
Kaçma lan Kıbrıs polis.
Başka ilaç yok.
Kanka ıslanıyorum.
Oo bak bana hareket çekti. Ben kapıyı kapatıyorum ha. Giremezsin dışarıdasın.
Lan yemeği alamıyorum.
<clears throat> Ahmet sen Ahmet beni duyuyorsan yanıma gel.
Cooking diyor. Kanka yemeği alamıyorum. Yanıyor bu. Ha aldım. Al yemek vereyim.
Ahmet.
Kankam yemek.
Ahmet Discord'da mı ya?
Uçak mı? Aha uçak tam bizim adadan geliyor.
Kanka şunu kabul et.
Hadi at bana. Direkt kucağıma at. Hadi kucağıma at.
Lan yemeği sana mı attım ben? <laughs> Sen yemeği sana yedirdim ya.
<laughs>
Hadi kucağıma at şunu ya.
Yanlışlıkla Ahmet'e yedirdim.
At şunu.
Sen bana ver onu.
İlacı da ben içmişim amına koyayım. İlacı da bana mı içirdin gerçekten?
<laughs>
Ben aç kaldım. Sikerim belanızı.
Nerede lan ayak sesi duydum.
Adam var, adam var, adam var.
Nerede?
Önümde. Öldü.
Öldü mü?
Lootlasana bir onu.
Hı hı.
Güzel bir şey. Ha aramızdaymış zaten.
Beyler 7.62 39 var mı?
Ha, ha diyorum ya ayak sesi duydum.
Var.
Adam okulun etrafında geziyormuş bak.
Gel vereyim.
Ahmet gel biz seninle hemen base'e dönüp kapıyı koyalım abi.
Efendim? Tamam abi koyalım.
Şeyi alayım da.
Yapmayı biliyor musun kapıyı?
Evet evet Koray. Yanındayım şu an. İçeri girdim haberin olsun. Ne yapıyorsun lan?
Ne istiyorsun? Şunu bir al.
Mermi?
7.62.
Aha.
Kaan sen sahili gezdin mi? Sahil kenarına.
Gezdim. Çok gezmedim ama.
Konteynerların olduğu yer. Girdin mi onlara?
Yok hayır gezmedim oraları.
Kaan hadi gel.
Bayılırsa vururum ona ya.
CZ'yi al istersen.
CS olur hadi.
Adam mı lan o? Yok değilmiş.
Adam mı? Nerede?
Yok yok adam değil. Attım kanka.
Aldım.
Adam.
Gel.
Adam vurdu beni. Ananı sikeyim.
Nerede?
Geliyorum.
Yukarıda yukarıda en üst katta.
Neyin en üst katında söylesene çabuk.
Kanka 3 katlı bir bina. Demin şey geldi.
Okul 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 okul.
Okul okul demin.
Okul okul okul. Ne ölmesi kardeşim?
Ben çatısına bakıyorum.
Bayılmışım amına koyayım.
Tamam ben yerimi aldım ben. Ahmet.
Kaan yaşıyor.
Ben de yaşıyorum.
Tamam. Kaan ben senin tarafındayım.
Bana sıktılar.
Öbür kapıya bakıyorum yani.
Nerede?
Bak senin çıktığın kapı var ya.
Arkamdan sıktılar.
Şu an
Ben onu kesiyorum şu an.
Kaan
Bir
aşağı iniyorum ben.
orman tarafından sıktılar.
saniye. Ormanlık mı?
Aynen ormandan yedim.
Aşağı in.
Göremiyorum kimseyi.
Kaan aşağı in bana gel.
Aşağıdayım ben abi de.
Yok şey aman Koray.
Silahımı düşürdüm amına koyayım, bayılmışım.
Ahmet yukarı doğru çıkma. Adamları puşlama.
Aynen
Ben göremedim.
Gel bana bak.
pushlama kaç.
Ben buradan kesiyorum seni koruyorum.
Bir dakika bir dakika.
Oğlum bu, beni vurdu, bu nasıl ölmedim lan ben?
Adamı öldürdün mü sen Koray?
Yok 2-3 tane sıktım, ölmesi lazım ama. Oğlum benim mermi bitmiş amına.
Adamı indirdiğin yer var ya o binanın yanı işte okul.
Kanka sen görüyor musun adamı?
Yok giriş yapıyorum ya kanka ondan. Birkaç
Görmüyorum.
Ben de.
saniye göremeyeceğim.
Üst katta yok şu an.
Gel içeri girelim, ben onu bayağı taradım çünkü.
Sizin olduğunuz yerde mi adam?
İçeri mi giriyor? Evet. Okul var ya o adamı öldürdüğün yer vardı ya.
Hı hı.
Onun işte yandaki bina işte. Dibindeki bina.
Dibindeki bina en üst kat.
Hmm.
Orada duruyordu adam. Bayağı sıktım.
Kaan bakalım mı oraya?
O iyileşiyor şu an. O iyileşiyor.
Kanka şu kutuyu diyorum save'lesek mi? Yok ya da gidebiliriz.
Gidin abi gidin gidin.
Tamam gel gidelim. Abi üstünüzde bir şey yoksa basabilirsin.
64 tane mermi gerçi Bizon'da Kaan'da.
Taramalı sende değil mi?
Bende.
Mermiler yerinde.
Mermileri yerinde.
Hangi katta karşılaştın? En üst kat.
En üst kat.
Bana okuldan da sıkmış olabilirler bu arada.
Kanka zaten
Dur şurada bir kapı kapalı. Duyuyor musun?
sana orada sıkıp nereye gidecek yani?
Şurada bir kapı kapalı.
Kanka büyük ihtimal orada.
Kapı açtım. Logout olmuş olmasın ya.
Olabilir bak.
Yasaklı ama. Ban sebebi o.
Ahmet sen dondun.
O zaman banlandı ipne.
Tam olarak nerede karşılaştın?
Yok ben de
Bir dakika.
Şurada duruyor tamam mı bak.
olmadım.
Aa bu böyle duruyor.
Ben de donuksun kanka.
Ben de şuradan geldim bak bak.
Hı.
Şuradan geldim. Camdan. Anladın mı? Şuradan.
Bir de dur.
Ben de donuksun.
Birinci katı bakmadık odalara. Zemin kat bakalım.
Kaan seni oyundan atacak yine.
Aa sıkıyorlar bana. Ananı sikeyim. Dışarıda
Yo.
Nerede?
dışarıda dışarıda.
Sunucuda lag varmış.
Dışarıda. Nerede biliyor musun lan? Keşke pusulayı alsaydın ya. Üf, N E'de.
Şeyde mi?
Aa gördüm gördüm gördüm. Merdivende orospu çocuğu.
Görmüyorum.
Merdivende ben şu an kesiyorum. Görünürse bana.
Ben bir aşağı iniyorum.
Lag girdi kanka.
Bir hareketlilik görmüyorum ha.
Tamam.
Kanka o bak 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 bana bak.
Ha işte o merdivenlerin solunda bak binanın solunda. Arkasında kalıyor. Benim kask nedir? Oğlum bana hiçbir şey olmamış lan, hayret bir şey.
Sağlam kask mı? Askeri kask mı?
Normal kalp oğlum, hiç yaralanma yok, kanama yok.
Yok motor.
Direkt bayıldım sadece.
Motor kaskı bug var işte.
Hmm.
Allah Allah. Sen bana şişe atsana. Şişe atacaktın sen bana.
Atayım abi, attım.
Ya okey.
Onu bilmem de tetrasiklin buldum ben. Zıplamaya başladığın zaman olduğun yerde durma uzun süre. Kafadan yersin yani. Bunun içinde bir şey var.
Balta yok, çekiç var bende.
Sen kal ev içinde.
Aldım. Ben bir sonraki fabrikaya geçtim. Yandakine.
Ben de seni kolluyorum bir saniye.
Yemek de yok ki anasını avradını.
Ya duvardan atlar gibi.
Neredesin lan? Bir şey söyleyeyim mi sana? Karşı taraf zombi dolu ha.
Pusulu'da yaz. Ha?
Karşı taraf zombi dolu. 330.
Evet. Birileri zombileri çekmiş ya da kimse oraya girmemiş. Bir yerlerde kemik var mı? Ondan bir şey yapsanıza ya. Kanca. Balık tutmak için. Duyuyorsunuz mu beni? Alo.
Kemik buluruz ya. Ben tavuk getiriyorum. Dur kemiğini şey yaparız. Hatta fırının orada kemik var.
Tavuğu doğradın mı sen?
Fırının orada kemik var o evin içinde.
O, oğlum biz dört kişi beraber uzaklaşmıştık. O gitmiştir ya.
Ya var bende tavuk. Yeni yaparız.
Sen doğramadın mı tavuğu?
Yok.
Ulan o kadar açsın ki lan çantayı içine doldurmuşsundur %100.
<laughs>
Değil mi? O elinde taşıyorsun.
Evet. Ne bu?
Ver şey var.
Pense mi? Aldım.
Ben de var.